Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Free Fire'ımızda, Free Fire oyunumuzda neydi lan? Bir BR'miz olacak. Yeni elmas şeyleriyle aldık. 1600 elmasımızı yatırdık ve yeni şeyler aldık. Evo silahımızı direkt alıp iki seviye yapabildik arkadaşlar. Çok şükür Allah'ıma. Arkadaşlarım şu anda çıldırmış durumda. Bazıları benim şeylerimi göremiyorlar. Evet arkadaşlar, gene bir reklama uğradık. Messi reklamı. Ya Allah'ım ya Resulallah. Çıldırıyorlar. Bize göster göster diye. Ben de video çekmek istedim. Onların hatırına arkadaşlar, görsünler diye. Yoksa çekmezdim arkadaşlar normalde de. Shorts videosu çekerdim ben şimdilik. Boş verin arkadaşlar. <clears throat> Yükleniyor. Arkadaşlar buranın ne bozukluğu var ya. Adam dedi telefon düzelteceğim. Ayarı sevmiş yani arkadaşlar. AFK abi sen de gör bu arada. Arkadaşlar benim AFK abi diye bir tane abim var. Oyundan işte o da görsün diye yapıyorum. Ve hemen arkadaşlar bir dakika reklamımızı geçelim. İstek geliyor. Yanımızda arkadaşlarımız var. Fazla ses gelebilir. Biraz sessiz olalım.
Tabletten biliyoruz amına koyayım.
Evet arkadaşlar, gelişimiz böyle.
Kod mu?
Yeni kıyafetlerimiz var. Yeni elmas. 1600 elmas yükledik. 1600 elmasımızdan
Sadece bir tane ayakkabı aldım
Mahmut.
bir tane ayakkabımızı
kıyafetlerden.
Mustafa sana diyor.
aldık. Şöyle gruba geliş ya da profile geliş ifademizi aldık.
Sizin ev nerede diyor.
Araçlardan bunu aldık.
Profilime girsene.
Amına koyayım. Size kaç kere dedim.
Profilimizde silah şanlarını göstermemiştim arkadaşlar.
Arkadaşlar siktir.
Şöyle. Silah şanları BR'de bu kadar. Eş dereceli de bu kadar. Sonra böyle. Yeni açıklamamız var. Evo silahımız.
He. Yok ebem.
Şöyle Evo silahı.
Yok kanka ben anlamadım ya.
Görüyorsunuz.
Bütün böyle bir şeyler yazıldı. Ben anlamadım.
Üçüncü seviyeyi daha açamadık arkadaşlar.
Ha.
İki seviye.
Erkan'ı açsana.
İki seviye.
Amına koyayım. Bizimle niye oynuyorsun? Erkan'ı aç hadi. Kanka biz zengin diye oğlum. Sonra şimdi ben hepinizden daha zengin olsam siz benimle oynamayacaksınız. Tamam boş yapma hadi.
Şimdi yani sen burada diyorsun ki bir ihtimalle zengin olacağım oynamayacağım.
Evet arkadaşlar. Şöyle dükkandan da hemen size gösterebilirim.
Yani şu an benle de küsüyorsun. Herkes de küsüyor ne zengin ol.
Şöyle. Şuradan gidelim.
O zaman hiç rütbeli oynamayın kankilerde elmas yatırmayın.
Yeni hesap gelse de
Şöyle arkadaşlar.
Ben Erfan'la
Görüyorsunuz son iki tane kaldı ama açamadık. Elmasımız kalmadı.
Sen şimdi siz komşu değil misiniz?
Şöyle kuşumuzu alamadık ama yanındaki eşyaları alabildik arkadaşlar.
Üstüne de kuzen değil mi?
Grozamızı aldık.
Biz Mehdi ile kuzeniz, siz de.
İfademizi aldık.
Kolaysa başına gelsin.
Her şerefsiz eskiden hep deniyorduk ama olmuyordu.
Gene arkadaşlar reklam. Reklam, reklam arkadaşlar.
Sen niye bırakmıyorsun?
Reklam.
Yapamazsın.
Sinirleneceğim arkadaşlar.
Ay Aydınız.
Telefonu alıp duvara yapıştıracağım ya.
Hayır abim söyle.
Yine oyuna sokacak değil mi bizi? Evet.
Abi ID'mi söylesene.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden gene devam ediyoruz. Şöyle silah profilimizde var. Şöyle. Bu kadar arkadaşlar. Profesimizde şöyle zaten 90'lara getirebildik. Hiç oynayamadığımız için. Arkada bir dakika. Aha, şöyle döndürelim. Ya arkadaşlar ben bunun bir yerine vuracağım ya.
Reklam ama gelmesin. Reklam gelirse seni reklamlarım.
Öf arkadaşlar ya.
Ay işine sokuyorsun çıkar. Şurada biraz gezeceğiz.
Heh, şöyle şarj alıyor. Şöyle.
2 dakika. Şuraya bak, 51 52 oldu. Tamam.
Gene sokma bizi oyunda.
Neyse. Gel.
Heh.
Saat. 51 52 oldu.
4 baron bu kim arkadaşlar?
Tamam.
Reddedelim.
Sonra 52 olduktan sonra
Şöyle buzumuz arkadaşlar. Kaykayımız şöyle. Biraz susalım dedik herhalde.
o GTA GTA.
Kahraman gösterişimiz var.
Ne diyor? Abone 5 ile birlikte şu an
Motorumuzu koyduk. Motor yerine araba mı koysak? Araba güzel oldu orada arkadaşlar.
Ne alakalı?
Ve hesabımız bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bay baylar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.